Bedelini ödeyeceksin.
Sesini yükseltmeden konuş benimle.
Benimle kelimelerine dikkat ederek konuşacaksın Rex.
Ne oluyor burada? Kimsin sen? Cilala parlat. Bu arada bu arabanın bu renginin adı şeytan kırmızı, biliyorsun değil mi? Yoksa?
Sen kimsin ki oğlum? Kim olduğunu söyle.
Benim kim olduğumu yakında anlayacaksın.
Enes? Oğlum Rex kimle konuşuyor?
Ben buradayım, benim adım Rex.
Kork benden Rex.
Niye senden korkayım ki?
Abi biri daha var.
Burası benim yerim.
Ne konuşuyor bunlar?
Burası artık senin yerin değil Rex.
Oğlum kimle konuşuyor? Bir dakika. Dur dinleyeceğim.
Kosif birazdan gelir.
Gelsin gelsin.
Kavga ediyorlar.
Yalnız değilsin artık burada.
Tartışma var.
Benle doğru düzgün konuş.
İyi de Rex kimle konuşuyor?
Kelimelerine dikkat et.
O ses kime ait?
Kaportanı çizerim senin.
Ya bırak bu işleri ya. Ortaya çık, kimsin? Kim olduğunu söyle.
Yok abi biriyle konuşuyor. Gelsene yaklaşalım.
İsmini söyle, cismini söyle. Kimsin sen? Bu kadar delikanlıysan kim olduğunu söyle, ortaya çık. Gizli gizli konuşma benimle.
Bak.
Benimle kelimelerine dikkat ederek konuşacaksın Rex.
Sesini yükseltti.
Sesini yükseltmeden konuş benimle. Ben de sesimi yükseltirim yoksa.
Arabayla mı konuşuyor? Başka araba var. Hayır duyuyorum ben. Biri daha var. Kavga ediyorlar, tartışıyorlar.
Kork benden.
Şu kırmızı arabaya geçelim.
Salak mısın oğlum senden niye korkayım?
Göstermeyelim kendimizi, tamam mı? 3, 2, 1, koş.
Bedelini ödeyeceksin Rex.
Ne bedel ödeyecekmişim ben acaba?
Vay anasını ya.
Zaten konuştuğun kadar adam olsan dışarı çıkarsın.
Kim oğlum bu?
Yüzünü gösterirsin bana. Kimsin oğlum sen?
Tartışıyorlar.
Buradayım, seni bekliyorum. Bak ışıklarımı da yakıyorum. Gel hadi buraya, gel. Gel. Gel de kozlarımızı paylaşalım.
Kavga edecek gibi. Ama değişik, korkutucu bir sesi var. Psikopat gibi lan herif.
Çıkıyorum az sonra, bekle Rex, kocaman kafa seni.
Kim acaba?
Zırhı kocaman yaratık seni.
Bir anda çıkacak.
Geliyorum birazdan.
Oğlum Rex'e çok acayip sözler söylüyor, bir anda çıkacak.
Aklını başına devşir Rex.
Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Sustu bir anda. Karaktersiz.
Kimdi Rex o? Duydun mu oğlum hepsini?
Bilmiyorum Kosif. Sen gelince sustu bir anda.
Kimsin sen? Kimdi Rex o?
Bilmiyorum Kosif.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Ben de anlamadım Kosif. Bir anda tehditler savurmaya başladı.
Ya tamam da kimle konuşuyorsun? Araba mı bu konuşan? Ney bu? Kim bu?
Kosif, bu velet olmasın yoksa?
Velet mi? Bu mu?
Evet.
Cico mu?
Cico.
Nasıl ya? Cico? Yok oğlum bu çalık konuşmuyor ki. Heyecan yaptım ya. Kalbim güp güp. Allah Allah.
Ne bileyim, benim de sinirlerim bozuldu Kosif.
Bakayım şu araba yeni.
Hangisi ya? Şu mu acaba? Kırmızı araba yoktu burada. Dur şurada arkada bir tane beyaz var. O mu? O da değil. Hangisi konuştu ya? Aa, bir dakika gel bakayım. Siyah var, siyah. Yok bu da değil. Allah Allah. Hangisi ya? Rex oğlum. Yok buralarda, bilmiyorum, konuşan yok. Kimsin sen?
Abi ben bir şey duymadım bu arada.
Enes'cim sen duymuyorsun, biz duyuyoruz zaten. Rex'le ben. Neyse arkadaşlar. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor bilmiyorum yani. Bu ses kime aitti? Rahatsız gibi bir de biliyor musun? Arıza yani, psiko yani. Bir tuhaflık var. Bulacağız artık onu. Rex tamam oğlum sen kapan. Kapan bir. Bir kapan kardeşim. Neyse arkadaşlar biz de geldik buraya video çekeceğiz. Başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere Cico'yu bugün yıkayacağız arkadaşlar. Hem de evin önünde yıkayacağız. Yankı ile Selma da bizlerle birlikte olacak. Anneme gideceğiz. Annemin evinin önü çok müsait. Yıllarca orada araba yıkadım. Yıllarca kendi 306 GTI'mi yıkamıştım. Bugün de Cico'yu yıkayacağız. Tabii ki de sizlere yıkama anında, yani evin önünde yıkadığım zamanlarda hangi ekipmanlarımı kullanıyorum onları da sizlerle birlikte paylaşacağım arkadaşlar. Hadi bakalım Cico'ya geçelim ve araba yıkamaya başlayalım. Güzel. Çalışıyor. Sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. Bu arada arabaya yaklaşık bir haftadır bilmiyorum. Sürpriz olacak Enes. Umarım çalışır araba. Ya gel gel buradan çeksene Enes. Gel gel kardeşim gel. Gel buradan çek de sonra bak. Bir haftadır dokunmuyorum arabaya, sonra <laughs> demesinler şey diye. Oh çok şükür ışıkları geldi. Yine aynı olay ya. Çalışmıyor. Ama bak bütün ışıklar yanıyor. Bak şuradan gel bak, daha rahat göreceksin. Yok kesiyor. Daha fazla getirmeyeyim. Şöyle yapalım. Bunun akülüsü burada, şeyi buradaydı. Rexx'i şunun yanına çekeyim. Bu sefer <laughs> arkadaşlar vurdurarak çalıştırmayacağız arabayı. Şey yapacağız. Kablo bağlayacağız. Hem size o kablo bağlamayı da göstereyim. Bu arada biz böyle arkadaşlar bir hafta kullanmazsak yanlışlıkla bunu, bütün elektrik aküsü gidiyor. Aküyü yenilememiz ve güçlendirmemiz lazım. Aküsü bunun burada. Bunu biraz ileri alalım. Rexx'i şöyle çekelim. Çatır çutur sesler geliyor. Nereden geliyor? Tamam bu yeter herhalde ya. Şimdi arkadaşlar size <laughs> akü takviyesi nasıl yapılır başka araçtan, yani diğer bir araçtan akü takviyesini <laughs> göstermiş olacağım bir nevi. Ama <clears throat> şimdi şu takviye kablolarını alayım Cico'dan. Bir Cico'nun bittiği için arkadaşlar bizim böyle bir tane takviye kablomuz var. Sürekli kullanıyoruz bunu. Bir tane siyah kablomuz var eksi kutup için, artı kablomuz var artı kutup için. Şimdi bunların Rexx'in mesela gördüğünüz gibi akü kutupları şurada. Bunu böyle artıya bağlıyoruz. Cico'muzun da artısı şurası diye biliyorum. Sol taraftır çünkü genelde.
Emin olalım istersen.
Yo bir geçen yakın zamanda yaptım ya. Ya bunları yanlış yapmamanız lazım ve birbirlerine sürtmemeleri gerekiyor. Yoksa aksi durumda bütün elektrik aksamları her iki arabanın da yanabilir. Rexx'i çalıştırabiliyor musun oradan girip? Bunu da ayarladık. Şimdi Cico'yu kontağa veriyorum. Tek de zaten çalışacak. Görmüş olduğunuz üzere. Bunu biraz daha tutup böyle ikisinin birbirine şarj etmesini bekleyebilirim. Ama şu an bizim acelemiz olduğu için yıkamaya gideceğiz. O yüzden şimdi söküyorum. Eksileri aldım. Artıları aldım. Kapattım. Bunu da kapattım. Rexx'i yerine alayım da. Bunu da atalım. Artık gidebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik annemlerin kapısına. Nasıl? Burada yıkıyordum abi ben. Arabamı komple burada yıkardım. Her gün yıkardım. Selma beni kıskanırdı arkadaşlar. Arabamdan kıskanıyordu. Açık konuş. Arabamdan kıskanırdı. Çünkü telefonumu eve bırakırdım. Selma'yı sallamazdım pek. Arabamla ilgilenirdim. Öyle mi Seloş? Yalan mı oğlum? Yalan ne bakıyorsun orada? Anneciğim dur birazdan alacağım ben senden onlardan. Şimdi arkadaşlar isterseniz önce bir malzemelerimizi bir çıkartalım. Bir hazır edelim her şeyimizi. Gelin şimdi size hemen malzemelerimi göstereyim. Her türlü malzemem var. Şöyle üzerine de Cico yazmış. Oğlum bu sadece Cico'nun mu Enes? Niye Cico yazıyorsun sadece kardeşim? Rexx yazmadın mı yoksa bir taraf? Bak ya. Oğlum sadece Cico'nun mu bu? Rexx'in de bir malzemesi de. Arkadaşlar süngerlerimiz burada görmüş olduğunuz üzere tertemiz. Sonra burada bir tane lastik parlatıcımız var. Bunu özel aldık. Aslında bunları bayağı zaman önce almıştık ama bir türlü kullanamıyoruz. Ama artık kullanmanın vakti geldi çünkü arabalarımızı yıkatmak çok pahalı. Hadi Cico'yu geçtim. Cico çok pahalı değil de Rexx'e bir fiyat verdi bir tane yıkama. Bakın net söylüyorum. 500 küsür lira. Enes 500 lira araba mı yıkanır kardeşim?
Yıkanmaz abi.
Yani kapıda yıkarım daha iyi. Bundan sonra böyle. Geleceğim buraya yıkayacağım arabamı. Şurada tertemiz iki tane havlumuz var. Bunlarla hem parlatırken hem kurularken falan kullanacağız. Onu şöyle koyayım. Sonra arabayı ısladıktan sonra bu vazgeçilmez. Üzerindeki suyu almamız için kurulama öncesi. Tabii bir tane hunimiz var. Huni arkadaşlar. Şunları nereye dolduracağız? Tabii ki de bunun içine dolduracağız. Fısfısımız var. Fısfısla lastiklerimizi parlatacağız. Daha sonra bir tane parlatıcım var arkadaşlar. Bu ıslak ne diye geçiyor bunlar? Hızlı cila diye geçiyor arkadaşlar. Arabayı yıkadıktan sonra fıt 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 sürüyorsun üzerine, siliyorsun direkt. Çok basit kullanımı falan. Bir de tabii ki de vazgeçilmezimiz siyah yerlerimizin parlatıcısı arkadaşlar. Tamponları vesaire. Şunu şöyle bir kenara koyayım. Neyse burayı kapatalım. Gelin hemen süpürgeyi alalım. Evet, süpürgemizi aldık.
Bir tane özellikle villa tamamlandıktan sonra önümüzdeki sene arkadaşlar, tabii ki de burada yıkamayacağım. Villamda yıkayacağım kendi arabaları otoparkımızda. Otoparkımız için de bu makineli püskürtme araçları falan var işte. Şampuan da püskürtüyor, köpük de püskürtüyor. Aynı zamanda suyu da püskürtüyor. Onlardan bir tane almayı düşünüyorum. Bir dakika Enes ya, şu paspasları bir çıkartayım önce. Şunları bir çıkartayım. Arkadaşlar şimdi şu çıkarttığımız paspasları da bir şey yapalım. Baksana nasıl tozlanmış yalnız ha. Arkadaşlar Yankı'yı çağırıyorum. Yankı! Hadi gel, ayakkabılarını giy gel. Gel sana araba nasıl yıkanır onu öğreteceğim. Bir de ilerleyen videolarda arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum Yankı ile ilgili. Vermeyeyim ya. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Siz zaten tahmin etmişsinizdir az buçuk. Hadi giy gel bakalım. Bir saniye şampuanımızı alalım. Şimdi bir tane iki tane süngerimiz var. Biriyle Yankı yıkayacak. Biraz su dolduralım. Tamam, şimdi buna biraz şampuan döküyoruz Yankı'cığım. Köpürteceğiz bunu, tamam mı? Bunu şimdi köpürtelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Of, efsane değil mi?
Ben de.
Ama biraz soğuk ha Yankı. Dur şimdi bunu hazırladık, bunu koyduk ya kenara. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun Yankı? Suyu açıyoruz Yankı ve arabamıza tutuyoruz. Gel al bakalım şimdi. Gel önce arkadan doğru şöyle. Şöyle şuralara tut bakalım şöyle. Evet. Güzel yıka. Yankı yere niye tutuyorsun? Arabanın üzerine tutsana.
Egzozunu da içelim.
Ha, içine atma ama su. Güzel. Daha köpüklemeden önceki safhamız arkadaşlar. Önce bir ıslatıyoruz güzelce arabamızı. Heh, böyle sağlı sollu ama her yerine yay. Üstten doğru yay ki aşağıya doğru aksın. Lan yıkanınca var ya şimdiden böyle bir fişeklendi ha. Bir psikopat hali var zaten. Bir psikopat tipi yok mu abi? Enes?
Var abi.
Var var. Bir sinirli falan, bir agresif yani.
Agresif.
Hani bizim Rex gibi sempatik durmuyor yani. Çok fazla su harcamayacağız arkadaşlar. Ne dedik? Dışarıda çok fazla para veriyoruz. Evde bari o kadar vermeyelim, anladın mı? Çok az yıkayalım. Heh, israf olmadan. Tamam, şimdi ben alıyorum elime birazcık. Tamam, şimdi gel sıra köpürtmede Yankı. Tamam, ikimiz birlikte köpürteceğiz. Şimdi şeyimiz burada, tamam mı? Sen nereden istersen başlayabilirsin. Tek yapmaman gereken lastikleri en son yapacağız, tamam mı? En son kirli suyla lastikleri temizleyeceğiz. Şimdi şöyle bak, suyu sokuyorum. Sana veriyorum süngeri ya da sen alabilirsin. Al sen süngeri. Bak böyle suyunu sıkmana gerek yok. Böyle aldın, direkt yapıştır. Sen boyunun yettiği yerleri al, tamam mı? Güveniyorum sana Yankı.
Ay baba, ben plakayı da yapıyorum.
Tamam, bravo Yankı da.
Ulan var ya, zamanında ne yıkadım biliyor musun Enes? Ne yıkadım?
Kaç sene yıkadın abi?
Çok yıkadım ya. Bak çok yıkadım arabayı. Çok yıkardım yani. Haddinden fazla yıkar. Diyorum ya, Selma kıskanıyordu abi. Kıskanıyordu yani. Her gün araba mı yıkar adam abi? Bütün mahallenin <laughs> dilindeydim yani. Ama çok seviyordum arabamı. Ne yapayım?
Böyle mi yap?
Evet. Bal batır çıkar. Çıkar. Tamponumuzu da güzelce.
Orada gıcırdıyor mu abi?
Neresi?
Şu metal kanca.
Bu ses var ya, bu ses. Adam bayıltır. Kardeşim benim. Bir de mesela yazları şöyle bir sıkıntı oluyor Enes.
Ben tampondayım baba.
Tamam. Yazları şöyle bir sıkıntı oluyor. Suyun döktüğümüz su var ya. Suyun kurumaması lazım.
Aa.
O leke bırakıyor işte. Ama şu an mesela çok güzel bir hava yıkamak için.
Islak kalacak.
Aynen. Full ıslak kalacak. Kurumayacağı için leke kolay kolay kalmayacak.
Abi bazı adamlar gazeteyle siliyor abi. Onu diyorum ben.
Evet.
O da iz bırak.
Camlar öyle silinir ama. Biz otobüsleri mesela babamın otobüslerini camlı şeyle silerdik. Fıs fıs gazete.
Fıs fıs cam silme.
Tabii. Otobüslerin camlarını silerdik ya küçükken. Babam götürdü beni. PlayStation öyle almıştım be kardeşim. Vallahi PlayStation 1'imi öyle almıştım.
Tırnaklarla kazı.
Tırnaklarla kazıdık be. Onlar sana emanet. Aynaları sil. <laughs> O ses ne ya? Nereden çıkıyor o ses lan? <laughs> Sen şu öndeki iki tane lastiği yap. Ben de buradaki lastikleri yapayım. Sonra da suya geçelim. Tamam mı?
Sen arkadaki bendeki.
Tamam, sen öndekileri yap, ben arkadakileri, tamam mı? Lastikleri de şimdi artık yıkayabiliriz. Yankı sen şöyle geç, açıyorum suyu. Arabaya doğru tut. Hatta öne geç, önden arabaya doğru tut. Bize doğru tutma, tamam mı? Tuttun mu hortumu? Açıyorum. Yapıştır. Of. Dikkat et Enes, gel kaç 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 kaç. <laughs> Lan yavaş dur dur dur, Selma abine gelecek. Tut hadi. Ay Yankı yola tutma. Arabanın bak bir şey daha söyleyeceğim. Bak şimdi arabayı suyunu köpüğünü alıyoruz ya arkadaşlar. Önce buradan başlamayacağız. En tepeden başlayacağız. Neden? Tıpkı başımızı yıkar gibi banyo yaparken. Tepedeki köpükleri aşağıya doğru akıtacağız. Sonra Yankı'ya vereceğim. Heh, öyle ucunu sıkarsan daha güzel olur. Evet, yayıla yayıla. Aferin sana. Aferin, hemen çözdüm bak. Onun taktiğini de söyleyeyim sana. Şöyle tutuyorsun ya. Şuradan bak, şuradan şöyle bazıca bastığın zaman şöyle hop. Ha, az bas az bas az. Heh. Ayarlayacaksın öyle. Biraz daha kıs, biraz daha geri çek. Evet, daha düz at. Aferin oğlum. Ver şimdi ben şuraları alayım. Sonra sana vereyim tekrar.
O parladı.
Evet. Daha cila yapacağız Yankı. Çevir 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 çevir. Evet. Şimdi neye geçiyoruz Yankıcığım? Sularını, yani arabanın üzerindeki lök suları alacağız. Nasıl alacağız? İşte bununla alacağız Yankı. Bak şimdi. Olaya bak. Olaya bak.
Ya çok güzel bu.
Bak.
Ben de yapıyorum.
Bak. Tamam, sana bu camı yapayım ben örnek sana.
Örnek.
Sonra bütün arabanın her yerindeki camları bak. Çizmeden, plastik olduğu için böyle.
Ay çok güzel.
İyice dibinden. Evet. O kadar bastırmana gerek yok. Dokundur yeter. O çeker zaten. Heh. Böyle başladın ya. Dibine kadar ineceksin. Anladın mı? Şurayı mesela öyle yap. Heh. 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 Yukarıdan. İyice yukarıdan. Heh. Evet. Aferin sana. Aferin oğlum. Bezlerdeyiz. Hangi bezle yapmak istiyorsun?
Bundan.
Tamam, yeşil mi? Al yeşil. Ben de bunu yapayım. Şimdi Yankı sen kaportayı yapıyorsun, tamam mı?
Şu kırmızı yer.
Kırmızı yerlerin hepsini sürüyorsun. Belli bir kurul ıslandığı zaman da sıkacağız onu. Tamam mı? Getir bana. Arkadaşlar şimdi ben camları güzelce bir siliyorum önce. Ben camları sileceğim. Yankı kaportayı, sonra ben de kaportaya geçeceğim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Arabaya yattı bildiğin ya. Camları içeriden de siliyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çünkü lekeler oluyor ister istemez. Aynayı sileyim. Bakayım. Hey yavrum benim be. Vallahi eline sağlık. Vallahi eline sağlık. Çok yardımcı oldu bana ya. Arkadaşlar şimdi parlatmaya geçiyoruz.
Ben neden?
Önce arabayı parlatacağız. Yankı gel bakalım gel. Bu iş biraz zor ama bak onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar parlatmak için şunu kullanacağız. Bunu böyle elimize geçiriyoruz. Evet arkadaşlar şimdi hemen gösteriyorum parlatıcı. Önce parlatıcımızı açıyoruz. Nasıl açıyorduk Enes bunu ya? Heh, ters çevirdim. Ulan kırdık mı? Onu.
Bir dene. Sıkmayın.
Aynen. Hızlı cila diyorlar buna. Bakalım gerçekten hızlı cila mı? Şimdi o cilanın olduğu yerleri kimi sil. Ha tamam tamam. Bu klasik cila uygulaması gibi. Hızlı cila falan demişler ama hepsi hikaye. Bak görüyor musun Enes? Şimdi bunlar cilalar zaten. Bu cilayı önce yediriyorsun. Sonra bak böyle. Hani bunu makineyle yapıyorlar ya. Anladın mı?
Aa, çok iyi oldu.
Anladın değil mi?
Bravo.
Şimdi olayı anladım. Eski ya hızlı cila falan değil arkadaşlar. Bu bildiğin cila. Tek hızlısı ne biliyor musun? Spreyle yapıyorsun. Önceden böyle kutulardaydı. Cilayı böyle alıp sürüyorduk. Bembeyaz yapıyorduk. Ondan sonra şey yapıyorduk. Bak şimdi parlıyor, gördün mü? Önce yediriyoruz. Bak şimdi. Bak şimdi böyle güzel cilayı bir yayıyorum. Güzelce. Hiçbir güç uygulamama gerek yok. Her yere cilayı yediriyorum. Güzel yedi. Yapmadığımız yer kalmadı. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Cila bir kendini alacak. Bak buradaki gibi şu an cilalar üzerinde gözükmeye başladı. Birazdan kuru bezle biraz daha bastırarak güzelce parlatacağız arabayı. <laughs> Al bakalım gel gel. Bakın arkadaşlar görüyor musun bilmiyorum, beyazlamaya başladı buralar. Bunlar cila Seloş'um. Gel şimdi sana yapacağın işi gösteriyorum kardeşim. Öyle bedavaya araba binmek yok. Cico'ya biniyorsan bunun karşılığını. Bak şimdi, bak şimdi Seloş. Burada cila var. Elimizi sürmüyoruz. Bak şurayı görüyor musun? Bak şimdi ne yapacağımızı söylüyorum sana bak. Bak şimdi. Bak sert görüyor musun üzeri bak. Bak. Gördünüz mü şu an farkı? Gördün mü?
Çok net gözüküyor.
Çok net değil mi? Çok net. Bunu kaportayı sana veriyorum, şu ön kaportayı. Ben de arabanın geri kalan bütün her yerini yap. Tamam mı? Ama tek el cepte olmaz kardeşim. Şu olmaz, şu yok yani. Ya şöyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir şey yok.
Oluyor, olmuyor mu? Oluyor.
Oluyor ama bastırman lazım. Leke kalmayacak ve elini sürme. Sen Seloş çek, ben de şu tavandan başlayayım parlatmaya. Bak kardeşim bak. Of. Fişek kıpkırmızı oldu be. Baksana sims kıpkırmızı oldu arabaya. Şeytan oldu şeytan. Şeytan yoksa The Dance with the Devil.
Sürekli sil kardeşim. Bak bu cilala parlat. Cilala parlat. Buraya iki sefer yaptık, ondan biraz öyle oldu. Bu manyak parladı oğlum. Oğlum çok iyi parlatıyor Enes. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu arabayı direkt otoparka alayım. Çıkartmayayım. Çok psycho bir şey oldu. Sildikçe parlıyor. Nereyi silsem? Bakar mısın?
Vay be, vallahi yanıyor.
Yanıyor değil mi?
Hadi görüşürüz.
Tamam, bitti mi? Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Çok sağ ol. Bu arada bu arabanın bu renginin adı şeytan kırmızı, biliyorsun değil mi? Değil mi? Tabii tabii. Peugeot'un rengiydi. 206'larda falan da vardı kırmızı. 306'da vardı. Şeytan kırmızı diye geçiyor bunlar.
Çok karizma oldu ama abi.
Değil mi? Oğlum. Araba yanıyor oğlum şu an. Oğlum harbi yanıyor yalnız. Ön tarafa bak. Önden <laughs> baksana şuna. 0 kilometre. Şimdi hemen arkadaşlar. Hemen şimdi lastik parlatıcısına geçelim. Parlatıcımızı hazırlayalım. Ne yapacaktık? Şu. Bunu bir çalkalayalım. Şunu da bir güzel. Heh, şöyle. Sonucunu en çok merak ettiğim ürünüm herhalde bu olabilir. Lastiğin simsiyah olmasını isteyen birisiyim. Plastik aksamlarını falan. Bir sıkalım bakalım. Of güzel. Yalnız şu an siyahlık verdiğini görüyorum sanki lastiklere. Jantı da sıkayım. Silelim bakalım nasıl olacak. Bence şu an siyahlattı. Sence Enes?
Gayet tatlı oldu abi.
Şöyle baktığın zaman bak bir ona bak bir ona bak. Farkı direkt anlaşılıyor. Arkadaşlar gelin şimdi siyah plastik aksamlar için kullandığım şeye, özellikle Rexx'te bu var ya, simsiyah yapıyor öyle söyleyeyim. Bunun tek kötü yanı şu kapağı kilitlenmiyor, o biraz kötü. Bir de bunu süngerle yapmam lazım ama benim süngerlerim şu an şey olduğu için şöyle alacağım. Bak şöyle alıyorsun, sabun gibi bitmiyor bile bak. Bak Enes'ciğim gördün mü? Bak şimdi kardeşim benim bak.
Aa, bu bayağı etkili.
Tabii çok fena ya, simsiyah yapıyor. Evet arkadaşlar, Seloş gel Seloş, arabanın halini. Oğlum arabayı ne yaptık biz böyle be? Ha? Yankı nasıl? Ciladan sonra bak lastikleri de parlatıcı sürdüm. Umarım onlar da olmuştur. Bir de önden farları açayım mı Seloş sana? Ya işte be açayım kardeşim, sen görmemişsindir tam. Çok fena değil mi kardeşim? Vallahi bayılıyorum. Şu an var ya, araba yanıyor arkadaşlar bildiğiniz. Yani bilmiyorum Enes görebiliyor mu bilmiyorum da. Aynen yaklaşınca görürsün çünkü çok parlıyor beyazlar. Araba şu an var ya fişek durumda arkadaşlar. Yankıcığım ellerine sağlık. Teşekkür ederim yardımların için. Gerçekten çok yardım etti. Sana da teşekkür ediyorum Seleş. Arabanın üçte birine yardımcı oldun.
Rica ederim. Ön tarafı ben yaptım. Aynen öyle. Ön tarafı en büyük yer zaten.
Tabii ön tarafın parlamasının tek sebebi sensin zaten.
Tek yani.
Senin o sihirli ellerin diyebiliriz.
<laughs> En önemli yer de en ön zaten.
Arkadaşlar aynen öyle. Hepinizi kocaman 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 öpüyorum arkadaşlar. Kendinize bakın ve gülmeyi unutmayın. Bye bye. Pa, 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 pa.